Evet, merhaba. Videonun konusu e, yurt olayı, kalacak yer ayarlama, K Y K muhabbeti. E, daha önce üniversite kayıtlı olup tekrar yerleşecek olanlar kayıt sildirme olayı vesaire, bunlarla ilgili bir iki üç konuda bu videoyu çekmek istedim. Bu video çok önemli, bunu izleyin lütfen. Şimdi bugün altı Ağustos iki bin yirmi iki. Dün tercih süreci bitti. İşin zor kısmı, belki de en zor kısmı buydu. Şimdi işin daha da zor kısımları geliyor. Yerleşme. E, yerleşme sonuçları açıklanacak. Büyük ihtimalle on iki on yedi Ağustos civarında ben açıklanacağını düşünüyorum. Çünkü yirmi iki miydi? yirmi iki yirmi üç Ağustos'ta ne kayıt süreci başlıyor diye yanlış bilmiyorsam öyle aklımda kaldı. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yani sonuçta bir dört beş gün civarı bir kayıt süreniz var. Şimdi öncelikle daha önce üniversiteye <coughs> pardon kusura bakmayın biraz rahatsızım. Daha önce üniversiteye kayıtlı olup bu sınava tekrar girip e, şansını deneyen öğrenciler var içinde de. Benim de kendi öğrencilerim de var çünkü. Şimdi bu tip öğrencilerin e, mesela dört yıllık üniversitede bir herhangi bir programda kaydı olan, dondurmuş ya da normal kaydı devam eden öğrencilerin bu sınavda bir yere tercih etti, o tercihleri geldi diyelim. Bu öğrencilerin yeni yere kaydolması için önceki kaydını sildirmesi gerekiyor. Önceki kayıt sildirmesi de öyle online online olmuyor. Ee, online oluyor diyenlerde çoğu hikaye güvenmeyin. Geçen yıldan çünkü ben buna tecrübeli bir öğrencinin başına geldi. Ee, genelde kayıt sildirme arkadaşlar üniversiteye gitmeniz gerekiyor. Ee, üniversiteden hatta öğrenci işleriyle konuşup oradaki adamın e, ağzına da güvenmeyin yani. Çünkü geçen yıl bunu ben şey yaptım. Anı yani son anda bir öğrenci mesela geçen yıl on bin yapan bir kız öğrencim son anda kaydını sildirip yetişebildi. Anlatabildim mi? O yüzden e, bu tip olan bir, bu tip durumda olan bir öğrenci lütfen kaydını gidip sildirsin. Yani e, on iki on yedi Ağustos civarı ben tercih süreci sonuçlarının açıklanmasını bekliyorum. E, sonuçlar açıklanır açıklanmaz hemen gidin kaydınızı sildirin. Tabii ki kayıt olacaksınız. Ayrı mesele. E, diğer türlü yoksa sıkıntı çekebilirsiniz. Zaten özel üniversiteler hariç çoğu üniversite online kayıt yapacak. Özellerde online çok olmuyor benim bildiğim. Çünkü orada bir para ödeme muhabbeti var. Para ödemesinde yine bir yüzde kayıt muhabbeti var. E, o yüzden özellerde e, yüzde kayıt oluyor genelde. Bunu söylemiş olayım. Buna dikkat etmenizde fayda var. Şimdi gelelim en önemli konu. Yurt. Kalacak yer ayarlama olayı. Bir kere bu yıl üç nokta iki milyon insan sınava girdi. üç milyon iki yüz kırk bin civarı insan sınava girdi. Sınav kolaydı. Evet. Bir de barajlar da kaldırıldı. Ve bu yıl muazzam bir, bir yerleşme olacak. Bak, muazzam bir yerleşme olacak. Ön-, ö-, özellikle de geçtiğimiz yıla göre. Çünkü geçtiğimiz yıl çok dar bir yerleşme olmuştu. Çünkü baraj geçen sayısı doğru dürüst yoktu. Bu yıl hem sınav kolaydı hem barajlar kaldırıldı. Muazzam bir yerleşme olacak. Ve bu yıl ortalık karışacak. Bu yıl <coughs> K Y K yurduna güvenip iş yapmayın.
Yani şöyle, bakın, e, maddi gücünüz varsa, maddi gücünüz varsa gidin, sonuçlarınız açıklanır açıklanmaz, maddi gücünüz varsa diyorum ama gidin bir tane kendinize yurt ayarlayın. Çünkü e, özel yurtlar ya da üniversitenin kendi yurtları, e, çünkü bazı üniversitelerin kendi yurtları var bu arada. E, özel yurtlar, bunlar daha sınav sonuçları açıklanır açıklanmaz hemen doluyorlar. Yani örneğin bir örnek vereyim ben size. İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi, Urla'da malum. Mesela orada e, sonuçlar açıklandıktan bir gün sonra e, üniversitenin oradaki yurdun kayıtları bitiyor. Doluyor yani, bir anda doluyor. O yüzden teyakkuzda bulunun, teyakkuzda olun. Açıklanır açıklanmaz gidin yurdunuzu ayarlayın. Üniversite içinde yurt varsa üniversite yurdunu deneyin öncelikle. Ya da özel yurt imkanınız varsa gidin özel yurdunuzu ayarlayın. Sadece K Y K'ya bağlı kalırsanız Allah yardımcınız olsun. Çünkü bu yıl muazzam bir yerleşme var. Bu yıl geçen yıldan çok daha fazla talep olacak. Geçen yıl bile çok sıkıntı çekti öğrenciler ki geçen yılki yerleşme çok daha az olduğu halde bu yılda muazzam bir sıkıntı yaşanacak. Malum hayat pahalılığı, e, malum hayat pahalılığı çok var şu anda. E, o yüzden gücü olan gücü olan gitsin yurdunu ayarlasın. Çünkü şu, şöyle bir dünya yok. Ben K Y K'ya başvurayım, K Y K'yı bekleyeyim. Gelirse olur. Gelmezse, e gelmezse ne yapacaksın? Gelmezse ne yapacaksın? Yani yedeğin var mı? Ya da hadi geldi diyelim, yedekte gelirse ne yapacaksın? İstanbul'da yedek geldi, bin küsür, bin küsür, bin küsür desin. Sana ne zaman gelecek? Veli, ne zaman gelecek yani? En az gelmesi üç hafta belki de. Ya bilmiyorum, geçen yıl bir şeyler paylaşmıştım, bu yıl da paylaşırız da. Ya arkadaşlar, K Y K'ya güvenip iş yaparsanız sıkıntı yaşarsınız. Geçen yıl, geçen yıl binlerce, belki on binlerce insan sırf bu kalıp kalma yerini, kalma yeri sorunu yüzünden üniversiteye gidemedi. Dondurmak zorunda kaldı insanlar. Ee, tabii maddi gücünüz yoktur. Özel yurt ayarlayamıyorsunuzdur. E, K Y K'ya güveniyorsunuzdur. Ya ya çıkmazsa ama? Ya çıkmazsa? Ya bu yıl tuhaf bir yıl. Geçen yıl belediyeler bu işi yarattı. <coughs> Belediyeler bu işi yarattı. Mesela bu konuda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hakikaten, hakikaten övmek lazım. Ee, daha sonra İstanbul'da buna benzer bir şeyler yaptı. Ama e, belediye belediye bakıp ya bunun C H P'lisi AK Partisi yok. Hakikaten güzel iş yapan belediyeler var. Ama bu işin en büyük yatırımını, en başta zararını Ankara Büyükşehir Belediyesi'ydi. E, hiç kimseyi yok çekmediler. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Diğer belediyeler de inşallah bu yıl Ankara Büyükşehir gibi hazırlıklı girerler. Ha şöyle bir şey yok. Bu belediyeler de kalkıp size altı ay sekiz aylık bir kalma olanağı sunmuyor. Size en azından birkaç aylık bir olanak sunuyor. O birkaç ayda e, kendinize bir yer bulabilirsiniz. Bir, en azından kendinize bir yer bulma şansınız olabiliyor. Yani birkaç arkadaş birleşiyorsunuz, yer tutuyorsunuz falan filan. Ya da K Y K'da yedekte bekleyen arkadaşlar var. Yedekten asile geçiyorlar. Sıralar geliyor, K Y K'ya yerleşebiliyorlar. Yani Bu yıl barınma sorunu geçen yıldan çok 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 daha fazla yüksek olacak. Geçen yıl e, K Y K'ların çoğuna yatak kapasitelerini artırdılar. Yeni yurt doğru dürüst yok. Bu yılda ben yeni yurt doğru dürüst olduğunu düşünmüyorum. E, geçen yıl hadi yüzde yüzde on, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz yatak attınız, kapasite artırdınız. E, bu yıl nereye yatak, yatak atacaksınız? Yer mi kaldı? Yer mi kaldı yani? Ne yapacaksınız? üç dört kişilik bazalı odaları komple ranzaya döndürüp askeri koğuş sistemine geçeceksiniz. Ya da cezaevi koğuş sistemine geçeceksiniz. Bilmiyorum. Yani yapabilirler mi? Ya yapabilirler. İnsanların boşta kalmasından iyidir mi? Evet, boşta kalmasından iyidir. O ayrı mesele. Ee, bilmiyorum. Yani bu yıl yurt çok büyük bir sorun. Lütfen dikkat edin. Bu konuda önlemlerinizi alın. Ee, gelmeyi, yani bu yüksek ihtimalle geleceğini düşündüğünüz yerlere bir gözden geçirin. Orada akrabadır, şudur budur, birkaç ay idare edecek kadar kendinize bir yer, bir yer hazırlayın en azından. <coughs> Birkaç ay <coughs> beraber kaldığınız arkadaşlardan en azından ne yaparsınız? Ortak ev tutarsınız. Çok maliyetli, çok maliyetli. Yani bu yıl tercih danışmanlığı yaparken bunu çok gördüm. Öğrenci tıp yazıyor. Ha, tıp yazıyor ama yurt fiyatını bir görüyor, vazgeçiyor. Hocam diyor çok pahalı diyor ya. Haklı. Yani şimdi Kıbrıs'a çok yöneldiğimiz öğrenci oldu mesela tıplarda özellikle ya da diğer bölümlerde de. Niye? E, Kıbrıs'ta çünkü yemeğini, şuyunu buyunu veriyor. Bakıyorsun yemek ve e, yurt yemek parası falan ya Türkiye'den daha ucuza geliyor. Yani örneğin Türkiye'de işte e, üniversite artı yurt yüz altmış yüz yetmiş bin lirayı bulabiliyor tıpta. E, ama şeyde e, o da yüz altmış yüz yetmiş lira buluyor. Burada yemek yok bu arada. Yemek yok yani. Yemek yok. Ama Kıbrıs'ta mesela X üniversitesinde yemek artı yurt, iki yemek, yani günde iki öğün yemek ve yurt ve okul ücreti yüz kırk beş bin liraya geliyor. Şimdi hangisi mantıklı? E, Kıbrıs daha mantıklı hale geliyor. Ya bu yıl öyle bir yıl ki yani muazzam zor bir yıl. Yani gücü olan öncesinden ayarlasın, yoksa önceden ayarlamazsanız size artıklar kalır. Hatta bakarsanız artık bile kalmayabilir. Kalacak yer bulamazsınız. Onu da söylemiş olayım. Videoyu kısa tutmaya çalıştım. Yine dokuz on dakikayı sürdü. dokuz on dakika sürdü. Neyse. Evet. Herkese başarılar diliyorum. Ee, ben Fatih Akyol biliyorsunuz. Y K S eğitim koçluğu yapıyorum. Beylikdüzü İstanbul'da ofisim var. Koçluk öğrencilerimde yeni öğrenciler almaya başladım. Malum tercih süreci bitti. Ee, tekrar herkese başarılar diliyorum. Allah gönlünüze göre versin.